Peki Türkiye'de hiç böyle bir iklimin doğmamasını sağlamak için ne yapmamız lazım? Türk milletini nasıl inşa etmemiz lazım?
Evet. Şimdi burada iddialı olarak şunu söylüyorum. Hakikaten hiçbir siyasi partinin bu anlamda ne kaygısı ne çözüm önerisi var. Sistem dediğimiz bu yönetim tarzı, bu üretim ilişkisi, bu bankacılık, tefecilik, bu eğitim, bu sağlık, bu maden politikası. Burada millet inşa olmaz. Sermaye ve sermaye sınıfları, tefeciler ve rantçılar inşa olur. Yani cumhuriyet diyorsak biz utanmadan, sıkılmadan o kamucu politikalar dediğimiz politikaları ortaya koyarken sahiplenerek ve inanarak girmeliyiz. Dedik ki esnaf, köylü, işçi, esnaf, millet dayanışması diye bir esnaf modeline çalıştık, yazdık, çizdik. Yani ücret politikası bir yönetim aygıtının milletine ve devlet mekanizmasını hangi sınıf üzerine kuracağının tercihini yaptığı bir iştir. Yani diyoruz ki benim iktidarımı savunacak ve kollayacak kolluk kuvvetlerim olacak, yoksa bir milletin ortak refahı için kolluk kuvvetin, emniyetçin, yargın, doktorun, üniversiten, sivil toplum örgütün ortak irade göstermek zorunda kalacağı bir iş mi? Yani ben iyi niyetlere dayanarak değil, sistemi iyi ve cumhuriyet üzerine inşa edip kötülerin yaşayamayacağı ve devam edemeyeceği bir sistemi kurmalıyız. Cumhuriyet bunu kabul etmez. 100 daire üzerinden gelen kira rantı üzerinden zenginleşmeye devam eden bir iklim olamaz. Ya da biz kamu adına bunları kamulaştırarak, ederek bunları milletin geri kalan ihtiyacı olan yerleştirmek zorunda kaldığımız kamu personelinden Türk milletinin işçisine, çiftçisine kadar değerlendireceğimiz ya da piyasaya çıkartıp satıp buranın sermayesiyle elektriğimizi, suyumuzu, yatırımımızı yapacağımız işlemleri burjuvaziye şu alanı açacağız. Diyeceğiz ki istihdam için, iş üretme için yapılan bütün birikimleri ve sermayenizi destekliyoruz.